Ne? Bakma bana öyle bön bön. Ben ne dediğimi bileyim. Gördüm diyorum.
İyi de kadın tanıyor olsa yanına gelmez miydi seninkine?
Ne benimkisi be? Asılma kendini şimdi şu çamaşır ipine.
İyi tamam. Potansiyel seninki diyeyim o zaman. Hı?
Yanımıza gelmedi ama baktı böyle uzun uzun. Sarı çizmeye de ona baktı. Böyle bir afallamış gibiydi. Tanır gibi baktı.
Sen ne yaptın?
Ne yapayım Aslı? Ee, inek sağdım, çökelek yaptım. Ne yapacağım? Zaten çok kısa bir andı. Sonra döndüm bir baktım kadın gitmiş yok.
Ya sarı çizmeli ne dedi?
Hangi kadın dedi. Baktığım tek kadın sensin dedi.
Oo, hayırlı yürümeler.
Şimdi boğazına boğulacağım şunu şimdi.
Ya kızım adam yok demiş. Demek ki görmemiş. Ha sen yani ayakta rüya görmeye başladın ha.
Ne uyması Aslı? Anlamıyorum, anlamıyorum.
Anlat o zaman.
Diyorum ki bu sarı çizmeli bana yalan söylüyor. Yani bu adam kimsesiz olabilir mi? Ya onun da böyle sevdiği, beklediği birileri varsa? Hem mıstığa baksana nasıl bağlandı hemen. Belli ki çocuk dilinden de anlıyor. Ya çocuğu varsa?
Oo, kaledeki ilk duvar yıkılmış.
Ne diyorsun Aslı?
Kız, başka zaman olsa sen bu ihtimalleri gerçek sayar cephe alırdın. Şimdi başkasının olmasından korkayım diye.
Yok daha neler. Ben bu kadın o kadınlardan biri olabilir diyorum. Sen bana ne diyorsun, ben sana ne diyorum. Sus, konuşma, işine bak. Zaten hiç yardımcı da olmuyorsun. Git. Ben yapacağımı biliyorum.
Gel.
Hayda. Ne oldu? Yine mi vuracağım beni?
Gören de her gün vuruluyor zanneder. Alt üstü bir kere vurdum. Düş önüme. Hadi.
Bir dakika. Sen ciddi misin?
Bu arkadaşın hiç şakası yoktur. Düş önüme.
Zeliş, biri bir şey mi söyledi yani? Herhangi biri.
Sus.
Tamam, nereye gideceğiz peki onu söyle bari.
Varınca anlarsın. Yürü.